Evet arkadaşlar, bugün de sandalye yogamızın üçüncü e, uygulamasındayız. Şimdi nasıl hareket edeceğiz burada da? Biraz e, boyun, sırt, bel bölgelerinde problem yaşayan arkadaşlarımıza yardımcı olabilmek için gün içerisinde en azından bir on beş dakika tekrarlarla, belki toplamda bir yirmi gün, kırk gün yapmak gerekebilir. Dediğimiz gibi tekrar çok önemli. Bedenin iyileşmesi için, zihnin yeniden e, yapılanması için bunun sürekliliğini getirmemiz gerekiyor. Şimdi önce biraz boyun ve sırt bölgelerine dediğim gibi ellerimiz önde. Kendimi geriye doğru çekiyorum sırtımı. Kolumu aşağıya doğru indirdim. Nefes verdim. Tekrardan yükseldim. Omurgayı düzleştiriyorum. Hop, açtım kollarımı her iki yana. Derin bir nefes. Tekrar ver nefes. Eller önde birleşti. Omurgayı yuvarladım. Kollarımı aşağıya doğru indiriyorum. Aldım nefes, tekrar yükseldim. Omuzlarım gergin değil. Yukarıda değil. Olabildiğince aşağıda bastırmadan nefes al ve tekrara gir. Belime kadar hissediyorum açılmayı yaptığım çalışmalarda. Kürek kemiklerim arkadan birbirine doğru önce yaklaşıyor, sonra yeniden uzaklaşıyor. Derin nefesler alıp vermek çok önemli. Nefesi tutarsak kasları da sıkıştırmış oluyoruz. Dolayısıyla yaptığımız hareketlerin de bir faydası olmuyor. Ne kadar esnetmeye çalışırsak çalışalım. Bu şekilde bir on on beş tekrarla devam edebilirsin. Sonra ellerimi önde birleştirdim. Dirseklerimi bükerek geriye doğru çekiyorum. Kollarım omuz hizasında. Aldım nefes ve ver. Çek dirsekleri geriye. Kürek kemiklerini iyice arkada yakınlaştır birbirine. Al nefes önde. Ver nefes geride. Al nefes önde. Ver nefes geride. Al nefes önde. Ver nefes geride. Kolların yorulabilir. Yine bir on on beş tekrardan sonra dinlendirebilirsin. Hatta şu tür eklemleri de aktif bir şekilde çalıştıracak hareketleri yapabilirsin. Dirsekler, el bilekleri, hafiften omuzları da işin içine dahil ederek.
Hem bir rahatlama olsun, hem de ekle, eklemlerin de hareket etmeye ihtiyacı var. Hareket ettirdikten sonra biraz gerdiriyorum. Avuç içimi karşıya doğru ilettim. Parmaklarım aşağıya bakıyor. Sağ elimle destek alarak sol ellerimi, parmaklarımı daha doğrusu geriye doğru çektim güzelce. Kol içlerindeki açılmaya kadar hissediyorum. Ve sonra sağ elimi avuç içim karşı duvara bakacak şekilde büktüm, çekiyorum kendime doğru. Bunu da birkaç kez tekrar edebilirsin. Ve sonrasında omuzlarımı yuvarlıyorum. Bunu her çalışmanın içerisine dahil etmeye gayret et. Bir on on beş tekrarda da bunu yaptıktan sonra bu sefer ellerim önde tekrardan yanlara doğru açtım. Avuç içlerimi çevirdim. Arka duvara doğru. Arkada ellerimi birleştirdim. Ve biraz daha çekiyorum öne doğru. Boynumu da rahat bırakıyorum. Geldim tekrar. Yuvarladım. Burada omuzlar çok güzel çalışıyor. Tekrardan aldım nefes. Kollarımı her iki yana doğru açtım. Avuç içlerimi çevirdim. İyice arka tarafa, geriye doğru gönderdim. Ellerimi tuttum. Biraz gerdirerek ileriye doğru çekiyorum. Sanki biri beni geriden çekiyor ve boynumu aşağıda rahat bıraktım. Tekrar gel. Çok rahatlatıyor gerçekten sırt bölgesini. O ağrılarla masa başında çalışıyor olmak gerçekten kişiyi zorlayıcı, hem bedensel zorlayıcı hem de zihinsel, stressel anlamda da çok zorlayıcı. O yüzden rahatlatmakta her zaman fayda var. Hareket hiçbir zaman zarar vermez bedene. Son kez yapıyorum. Siz on on beş tekrarla çalışmanızı gün içerisinde tamamlayabilirsiniz. Güzelce çektim. Boynumu da aşağıya doğru rahat bıraktım.
Geldim, yeniden dinlendiriyorum. Ellerinizi önde birleştirerek yine dinlendirirken de boş durmadan el bileklerinizi güzelce hareket ettirin. Kollar dinlensin. Ve kendini hazır hissedenler, e, zarar vermeyeceğini düşünenler, bu zaten e, bize gelir bunun hissiyatı. E, epey esnetecek bir hareket uygulayacağız. Küçük küçük bakarsınız, denersiniz. Omuzlarınızda ya da kollarınızda bir problem varsa lütfen uygulamayın. Kolumu yukarı doğru kaldırdım. Dirseğimi büktüm. Sağ elimle sol dirseğimden yardım aldım. Biraz daha esnetiyorum. Çok fazla çekiştirmenize gerek yok. Sırtım dik. Belime çok yüklenmiyorum. Burada bile karnımı çekiyorum içeriye ki arkadan belime destek versin. Birkaç kez yine sağ ve sol tekrarlar şeklinde hareketi devam ettirebilirsiniz. Her zaman tamamlayıcıları uygulayın. Sağ tarafı yapıyorsunuz, sol tarafı da muhakkak yapın. Solu yapıyorsunuz, sağ tarafı da muhakkak yaparak aynı dakikalarda, aynı süreçlerde tutmaya çalışın hareketi. Tekrardan şöyle yan dönüyorum. Sandalyenin iyice ucuna doğru geldim. Dizlerimdeki açıyı biraz daha kırk beş derece açıyla ileriye doğru gönderiyorum. Çok yavaş bir şekilde öne doğru geldim. Önce karnımı bacaklarımın üstüne getirecek şekilde, sonra göğüslerimi dizlerimin üstüne gelecek şekilde ve sonra ellerimi rahat bıraktım. Ayaklarıma doğru, boynum burada. Ve şimdi geriye doğru gelirken önce bel bölgesinden itibaren kendimi çekmeye başlıyorum yukarıya. Ve tek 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 omurlarımı yukarıya doğru kaldırdım. Başımın tepesine kadar. Sonra tekrar öne doğru gittim. Önce karnım bacak üstüne gelecek şekilde kendimi bırakıyorum. Sonra tekrardan yavaş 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 nefesimle birlikte hiç acele etmeden kendime ayırdığım o on beş yirmi dakikanın tadını çıkartarak sakinliğini, huzurunu, bedenime iyi gelmiş olmanın farkındalığıyla Bir on on beş tekrarla bu hareketi de sonlandırabilirsin. Tek yönlü bir hareket zaten. Sağa ve sola doğru gidilmiyor. Öne bıraktım. Bütün omurga hattını kuyruk sokumundan itibaren uzatıyor oluyorum. Geldim. Biraz da ayaklarımıza hareket verelim burada. Ayaklarımın altından tuttum. Ellerimle destek veriyorum. Sadece ayak bileklerimi hareket ettiriyorum. Bir on on beş tekrar bunu yaptıktan sonra zaten fark etmeye başlıyorsunuz. Uzun bir, e, süreden sonra kaslar daha çok kendini hissettiriyor. Ve sonra biraz da diz eklemlerine geçiyorum. Burada artık ayak bileğini o kadar hareket ettirmeye gerek yok. Sadece dizine hareket verebilirsin. Ağır geliyorsa ellerine biraz daha destek ver bacaklarına. Üst bacaklarda bile çalışma oluyor. Bir on beş tekrarla bunu da sonlandır ve sonra tam tersi tarafa. Sağdan sola yaptıysam soldan sağa. Geldim. Ayaklarla ilgili her tekrar lütfen bir on beş sefer olsun. Ayak bileklerimi çeviriyorum. Burada isteyen sağdan sola yapıyorsak soldan sağa da yine yapabilir ayak bileğini. Özellikle ödem toplayan bedenlerde çok faydalı bir çalışma. Eklemlerde sıkıntısı olan kişiler için. on beş tekrarlarımı tamamladıktan sonra geçtim dizime. Arka bacak kaslarıma kadar hissediyorum çalışmayı, çok keyifli. Derin nefeslerini al ve ver. Hiç bırakma, nefesin hep yanında olsun. Olabildiğince derin, sakin. Ve yine geldim, sol elim burada. Bu sefer yukarıya doğru sadece dans eder gibi bedenimin salınmasına izin veriyorum. Omurgaya çok minimal S'ler çizdirterek.
Bunu bir on beş yirmi tekrar yapabilirsin. Omurga mobilizasyonu diye de geçmekte. Canlandırıyoruz omurga hattını. Ve sonra sadece boyun. Geriye, öne. Omuzlarım gergin değil. Ellerim bacaklarımın üstünde. Bir on beş yirmi tekrardan sonra biraz da lateral hareketler. Çok hafif açıları çok genişletmeden, kaslarınıza zarar vermeyecek şekilde kendi bedenini dinleyerek herhangi bir ağrı, acı, gereğinden fazla bir gerginlik hissediyorsan bir tık öncesinde durarak, hareketin bir tık öncesinde durarak çalışmanı devam ettirebilirsin. Dediğim gibi hiç yapmamaktansa, hiç uygulamamaktansa, hareketten kaçmaktansa sınırları biraz daha dar tutarak yine de o egzersizleri gün içerisinde tamamlamam mümkün. Her şeyin bir çözümü var. Ve sonra elimle de biraz destek alacağım. Sağ elimle sol şakamdan doğru tuttum, çektim yana doğru. Biraz bekliyorum burada. Uzamayı hissediyorum kulak altından doğru omuzlarıma. Ve sonra geldim, yavaşça çıktım hareketten. Kendime zarar vermeden, iyi davranarak. Sol elimle sağ şakamdan doğru tuttum. Yavaşça sola doğru eğiyorum. iki üç nefes de burada alıp verdim. Ve sonra tekrar yapabilirsin bu hareketi. İyice esnemeyi hissediyorum, duyumsuyorum. Kendimi teslim ediyorum hareketin içerisine. Acele etmeden. Ve yavaşça buradan da çıktım. Ve rotasyon hareketlerimi yapıyorum. Sola ve sağa doğru. Burada da boynunda sıkıntısı olan arkadaşlarım çok hafif açıları benim kadar genişletmeden biraz daha ortalarda tutarak yapabilir. Herhangi bir sıkışma hissettiğin anda dur ve diğer tarafa doğru yönlendir başını.
Bu hareketimizi de bir on beş yirmi tekrar yaptıktan sonra çalışmamızı sonlandırabiliriz. Bugünlük üçüncü serimiz bu şekildeydi. Dördüncü ve beşinci serilerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Namaste.